Selam dostlarım. <laughs> Günaydın. Bugün e, size böyle bir productive day vlogu çekmek istedim. Yani çekmeyi düşünüyordum dün geceden beri ama <laughs> gece bir türlü uyuyamadım ve normalde yedide kalkıp yapacaktım bunu. Ama dört ile altı arası bir uyandım, sonra uyuyamadım falan diye onda uyanabildim. <laughs> Mesela şu an on buçuk falan yani. Ama olsun. Dedim ki yine de hani yapayım. Yani on da çok geç bir saat değil gibi. <laughs> Neyse, o yüzden şimdi önce çamaşır atacağız. Beyaz çamaşırlarımı atmam lazım. O, o sırada yıkanırken de evden çıkamayacağım için, çünkü çıkınca direkt asmak istiyorum. E, direkt şey, koşuya çıkacağım. Yani koşu değil, yürüyeceğim sadece. Ama koşuya başlamak istiyorum. O yüzden işte yürüyüşe başlayacağım. Sonra eve gelip çamaşırı çıkartıp e, hazırlanıp falan filan çantamızı hazırlayıp Taşkışla'ya gideceğiz. Çünkü e, bugün normalde benim dersim vardı. <laughs> Yani vardı çünkü şu an hani başladı, işte on iki buçukta bitecekti falan filan. E, ama ben P T'ye girmeye karar verdim. <laughs> Yani o yüzden de TOEFL derslerini hani almam gereksiz olur diye e, ona girmeyeceğim de kendim çalışacağım. Ama işte kızlar derse gidiyorlar. O yüzden hani onların ders çıkışıyla işte benim Taşkışla'ya gelmem de aynı saati bulur falan diye Taşkışla'da buluşacağız. İşte yemek falan yeriz. Sonra da işte ders çalışacağız. Ee, akşam da bir şeyim yok galiba. Ama yani bakalım. <laughs> Bakın bunu her giydiğimde herkes bana diyor ki işte yok karın kasın var, karın kasın var. Aslında bu benim göbek yağım. <laughs> Ama gölgeden kasmış gibi <laughs> gözüküyor. Ve bunu insanlara inandıramıyorum. Neyse, bu takımı e, Trendyol'dan, Defacto'dan almıştım. E, ve yani çok iyi. Hani bir takımdan yani bu kadar mı memnun olabilirim? Yani likralı ve inanılmaz likra, likralı. O yüzden aşırı iyi ama şimdi kalmıştır. Ama yani bir takım alacaksanız likralı bir şey alın. <laughs> Size öneririm. Çünkü aşırı rahat. Yani bunu giyince daha çok hareket edesim geliyor, anladınız mı? Neyse, şimdi bir elimi yüzümü yıkayacağım. Dişimi fırçalayacağım ki yüzüme güneş kremi falan sürebileyim. Ee, sonra da işte yürüyüşe çıkacağız. Ee, diş macunu olarak bunu kullanıyorum, tamam mı? Ve yani sevdiğim için değil, ucuz diye Deniz bunu almış ama bitmiyor abi, bitmiyor. Bakın hani bu hale geldi. Hala her sıktığımda içimde böyle şu kadarcık, yani böyle bir sıkımlık çıkıyor ve ben de hani wasted olmasın diye atamıyorum. O yüzden hala bu şekilde duruyor. Bu da aynı şekilde. Hani sürekli böyle yapıp sıkıyorum ve içinden çıkıyor falan. Boşa gitmesin diye atamıyorum. Ve artık yani bitmelerini <laughs> istiyorum ki yenisini alabileyim. Ee, krem olarak da yine Simple'ın kremini kullanıyorum. Bu da bitmeye yakın. Hatta bunun şeyini almak istiyorum. Geçen yaz kullandığım güneş kremli olanını. O yüzden şu an düşündüm ki aslında şey yapabilirim. Caddeye yürüyebilirim. Rossmann'a uğrayıp hani bunları alırım, hem de yürüyüş yapmış olurum. Hem de bunlar da aradan çıkar çünkü Halime bakar mısınız? Yani esmerleştim ve hani tam kafamda rengim eşitleniyordu. Tekrar Ayvalık'a gittik ve buramda böyle artık şapkadan falan çıkan herhalde bir iz var ve hani aşırı kötü yani gerçek hayatta daha da esmerim. Yani kamerada o kadar belli olmuyor, o kadar mutsuzum ki. <laughs> Neyse şimdi e, hazırlanıyoruz, sonra çıkıyoruz. Dostlar şimdi yürüyüşten geldim. Duşa girip çıktım. E, çamaşır katladım, kahvaltı ettim. O yüzden işte makyaj yapacağım. Ve size bir tık günlük makyajımı nasıl yapıyorum onu işte göstereyim dedim. Aslında benim günlük makyaj diye bir şey hayatımda yoktu. <laughs> Ama şu an bir tık daha işte kel olduğum için biraz daha feminenlik arıyorum falan. E, o yüzden de işte allık falan sürüyorum. İşte maskara falan. Aa, şey alacaktım. Lash Sensation'ı unuttum ama Allah bilir kaç lira olmuştur. Aslında aldıklarımı da göstereyim bu arada. Birkaç zaten e, almak istediğim şey vardı böyle asıl hani size bahsetmek isteyebileceğim falan. Bu şey aldım, Garnier Mineral. Ya Garnier Mineral benim hayatımda kullandığım gerçekten en iyi deodorant ve hani üzerine gerçekten başka bir deodorant tanımıyorum. Ee, bir hataya düşüp ucuz diye bir bildiğinin şu deodorantını aldım. Hani bu kadar kötü bir şey hayatımda kullandığımı hatırlamıyorum. Gerçekten bunu kullandığım günler daha kötü kokuyorum. Yani daha kötü ter kokuyorum, böyle aşırı iğrenç yani. Ve hani şu an sadece gerçekten bitsin diye kullanıyorum. Hani cidden bir deodorantı ne kadar sevmezsem o kadar sevmedim. Ee, sonra ben biliyorsunuz zaten Simple kullanıyorum. Simple'ın şu yeşilini aldım. Çünkü ben işte dedim ya sabah size sıkıyorum sıkıyorum bitmiyor. Bunda böyle bir iki kullanımlık falan kaldı yani. Ee, o yüzden bunu aldım. Çünkü zaten arındırıcı olan bir tık daha, ya bu bana daha iyi geliyor diyeyim. Daha böyle yüzümü sakinleştiriyor gibi hissediyorum. O yüzden yani onu da aldım. Sonra benim bu dünya üzerindeki en sevdiğim, en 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 sevdiğim makyaj temizleyici Isana'nın miseler suyuydu. E, miseler su diye geçmiyor bu sanırım. Şu an şey, e, avokadolu yüz temizleyici diye geçiyordu. Ama <laughs> e, ama bilmiyorum, yine de aldım çünkü şeyi aynıydı yani, ambalajı aynıydı. Bunun bir küçüğüydü falan filan ve hani yine makyaj temizleyici olduğu için dedim ki deneyeyim. Çünkü benim gerçekten yani bu kadar iyi maskara çıkaran başka hiçbir miseler su kullanmadım. Yani göz yakma hiçbir şey yok falan ve aşırı e, güzel temizliyor bence.
Ve yirmi beş lira falan olması lazım. Yani çok uygundu bu. Hani aşırı ucuza denk geliyordu. O yüzden bunu aldım falan. Zaten aylardır almak için bekliyorum. Çünkü yine bunu da... Ya benim böyle bir sürü yarım kalmış ürünüm vardı ve İstanbul'a getirdim hepsini ve dedim ki hani bunları kullanıp bitireyim artık ve hani daha az artık şey alayım. Mesela şöyle bir, bunu cidden lisede almışım. Yemin ederim ki hatırlıyorum Miniso'dan lise iki ya da üç olması. <laughs> Aslında bunu kullanmam ne kadar. Neyse şey, e, çift fazlı makyaj temizleyici. Bunu da işte sadece e, Maybelline'in şu bu kullandığım eyeliner'ı waterproof olduğu için normal mesela sular çıkartmıyor. Bu işte yağlı olduğu için e, çıkartıyor. O yüzden yani bunu saklıyorum. Yoksa bugüne kadar kırk kere atmıştım. Çünkü bu bir de işte böyle göz yakıyor zaten, yağlı yani falan, <laughs> iğrenç. O yüzden yani bunu da belki bulamazsınız bile yani, bunu anladınız mı? Şu an yoktur yani. Şu güneş kremini aldım. Ben bunu geçen yaz işte almıştım. Şu an çok az kaldı dibinde. O yüzden tekrar alayım dedim. Çünkü indirimdeydi, yetmiş liraydı. otuz faktör korumalı işte şey güneş, vücut güneş kremi. Ben geçen seneden öncesine kadar güneş kremi kullanmıyordum. <laughs> Sonra geçen sene böyle bir farkındalık geldi aniden. Çünkü hani bütün yazın denize girerek geçiyor sarımsaklı olduğumuz için. Hani sürekli plajdayım falan filan. O yüzden artık bunu e, kullanıyorum. Yani geçen yaz çok memnun kaldım. Çok böyle hani nemlendiriyordu, sakinleştiriyordu falan. Cildime iyi geldi gibi hissettim. E, o yüzden yani indirimdeyken yetmiş liraya düşmüştü. Tekrar aldım. E, ve güneş kremi fiyatlarına yani gerçekten inanamadım. Hani Twitter'da falan görüyordum ama hani sadece şey falan diye düşünüyordum. Yani sadece Nivea öyledir falan diye düşünüyordum. Niye böyle düşünüyorsam. Ama hepsi ya inanılmazdı. Böyle yüz yirmi beş liraydı bütün güneş kremleri. En ucuz güneş kremleri. Şimdi bağırıyor. Gel aşkım. Ne oldu anneciğim yahu? Ne oldu? Sen de mi makyajını gösterecekmiş Findu, bakın. Size göz kalemini gösterecekmiş Findu'nun göz kalemine bakın. Of. Ne oldu anneciğim ya? Ne oldu kuzucuk? Çok dışarı çıkmak istiyor sürekli. Böyle sürekli kapı önünde miyavlayıp duruyor. Hı? Şimdi makyajıma başlayalım. Şimdi öncelikle sabah da gösterdiğim şurada bence şu anda çok fark edilmiyor ama bir renk farkı var. Yani alnım çok koyu. O yüzden <laughs> onu birazcık kapatıcıyla eşitlemek istiyorum. Ee, bunu işte ilk kellik zamanlarımda da yapıyordum. TikTok'a bir tane TikTok koydum ve o TikTok'un gerçekten tutmasını hiç beklemiyordum ve tuttu. <laughs> Yani ne alaka bilmiyorum. Sadece kafa çizgimin rengini eşitlediğim bir TikTok ve yani bir yüz yirmi k falan oldu. Çok şaşırdım. Ee, neyse bu birinci adım yani her gün yaptığım. <laughs> Onun dışında bütün yüzüme kapatıcı yani hiçbir zaman sürmüyorum. Çünkü iğrenç hissettiriyor <laughs> yani bilmiyorum. Benim zaten cildim hani sivilceli falan daha da kötü gelir büyük ihtimalle. Bir de bilmiyorum. Bana kötü gelmiyor cildim. Yani kötü gelmiyor değil. <laughs> Neyse işte hani ihtiyaç duymuyorum. Ee, sonra şey süreceğim. Allık yani sürmek zorunda kalıyorum gibi. Hele ki bu da yine ilk kel zamanlarından kalma bir alışkanlık. Yüzümde böyle renk yoktu yani. <laughs> O yüzden bir tık daha böyle hani e, bir de işte size dedim ya insanlar hasta zannediyordu falan diye. Ee, böyle bir yüzüm daha renkli olsun diye allık işte sürüyorum. Bugün yeşil giyindiğim için hayatımdaki diğer birçok gün gibi Bu işte yeşil göz kalemini süreceğim. Bununla böyle şey yapıyorum. Gözümün içine ve altına ve göz pınarlarıma. Ya da bazen bütün göz çevreme yapıyorum. Şu an nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir karar vermedim ama bakacağız. Ee, sanırım böyle bırakıp far mı sürsem acaba? Ya da sadece böyle bırakabilirim. Ve ben normalde ruju da hiç böyle şey sürmezdim. Hani komple sürüp bırakmazdım. Hep böyle işte pıt pıt yapıyordum. Sadece ya da peçeteyle alıyordum. Ama yine kel olduktan sonra bir tık daha renk gelsin diye full ruj sürüyorum. Bu Monsieur Big'i de <laughs> bunu kullanıyorum, tamam mı? Ve bunu cidden dokuzuncu sınıftaki doğum günümde almıştı arkadaşlarım. Ve hala <laughs> kullanıyorum. Zaten kurumuş artık ama hani bir tık renk veriyor en azından diye şöyle bir geçiveriyorum. Ve hani gerçekten şey o kadar özledim ki yani Monsieur Big kullanmayı. Dünyanın gerçekten bence en iyi maskarası. Bak, bir bu, bir They're Real maskara, o bana çekilişten çıkmıştı. Daha önce anlatmıştım bir tane vlogumda. Ve hani ikisi de çok iyiydi, ikisi de çok pahalı. Bir daha hayatta alamam. O yüzden Lash Sensational kullanıyordum ki o da bence gayet çok iyi bir maskara. Ama artık o da kesin çok <laughs> pahalıdır yani. altı yıllık maskaranın hala bir efekti var, anladınız mı? <laughs> O yüzden en azından bilmiyorum, pahalı da olsa alınır gibi. Ama ne kadar pahalı acaba? Çünkü ben dokuzuncu sınıftayken böyle yüz lira mıydı? Öyle bir şeydi. Okey, bu kadar galiba. Başka bir şey yapmayacağım sanırım. Tak takacağım yani, sadece o kaldı.
Kimleri? E, ben kız mı dedim?
Bunu yaparken. Aa, dostlarımın Taşkışla'ya geldik.
Hayır canım.
Ee, ama ders, <laughs> ders çalışmıyoruz. Ben direkt gelip ders çalışırız diye düşünüyordum. <laughs> Ufak
Ben
Ben de öyle düşünmüştüm.
bir, ufak bir hayal kırıklığı.
benim ders çalıştığımızdan haberim yoktu. Ben çanta bile getirmedim ya.
İşte Aybara, Aybara, Aybara diyor ki oğlum direkt, direkt için mi çalışıyoruz? Biraz otursak ya dedi. O yüzden şimdi yemek saati geldi.
Aa, ya bu <laughs> ben de diyebilirdim.
<laughs>
Niye beni hiç göstermiyorsun ya?
Gösterdim de benim sol profilimi sevmediğim. Dur neyse, ben de bu tarafa döneyim.
Sol profilini mi sevmiyorsun?
Aslında sol profilimi seviyorum da böyle çıkınca sevmiyorum.
Ben de sağ profilimi daha çok seviyorum ya.
Ha, tamam.
Çünkü saçı oraya yatırıyorum.
Bir dakika.
Piercing de var ya onun için yani.
Ben hep yüzümün solu hep daha güzel gibi hissediyorum.
Bak Doğa düşün, bugün öyle bir heyecanla çıktım ki. Yani dersi falan boş ver zaten.
Aha.
Kolye bile takmamışım.
Abi evet.
<laughs>
İşte gideceğim falan.
Sen diyecektim. <laughs> Oğlum biz şu an bak Taşkışla'da o kadar turist gibiyiz ki.
Ay bir şey diyeceğim. Şimdi benim amcam evlendi ya, düğüne falan gitmedim. Arayıp bir şey mi demem gerekiyordu?
Dursun dursun ya.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
İşte ha neyse ama şimdi dedik ki saat... Aşkım vlog çekiyorum.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doğayı takip edin.
Evet. Beni takip etmeyin, yanıma gelip konuşun.
Ay, şimdi saat beş olduğu için Gümüşsuyu'na yemek yemeye gideceğiz. Ee, sonra gelince ders çalışırız.
Ay kedilere bak.
Ben zaten bugün şey başladım. Yani ders çalışmak gibi değil de P T'nin ne olduğunu bir böyle işte öğrenip hani not alacağım. Neyden ne kadar var, kaç puan falan <laughs> falan filan. Ee, işte öyle abi buramda çıkan sivilceyi gördünüz mü?
Uy.
Uy.
Gerçekten niye oldu anlamadım.
Ben fark etmemiştim bu arada sen.
Uyha.
Ben de etmemiştim.
Ha, onun için sol profil istemiyorsun sen.
Oha iyi var.
<laughs>
<laughs> İşte böyle dostlar. Oh, bakın he, Taşkışla'ya geldik tamam, o kadar turist gibiyiz ki böyle şeyiz hani.
Burada ne oluyor?
Hani her cidden burada ne oluyor? Yani herkes böyle aşırı havalı ve böyle şeyiz hani. <laughs> İnsanın yanına gidip tanışsak mı falan ya da insan yanımıza gelse ve bizle tanışsa.
Abi şu adamlar mı havalı Allah aşkına?
Ya <laughs>
<laughs> Adamlar üçü birbirine ayağını kafasına koymuş yatıyor.
ama geneli yani. Hocam bakın ortam cidden çok iyi yani. Orta bahçede.
Suyu bozar sizi yıllardır.
Bak Gümüşsuyu'nun orta bahçesine geldik <laughs> ilk defa.
Merhaba. Pop Smoke da buradan mezunmuş.
Ve <laughs> hayır. Ben ben de ilk defa geliyorum ve hani <laughs> daha güzel bekliyordum ama saat yani altıyı geçtiği için e, kantin falan kapalı ve kimse yok.
Oğlum şu an bura...
O yüzden de olabilir yani. Belki normalde daha güzeldir.
Ben şu an burası bana çok Outlast havası veriyor, biliyor musun?
Mesela burayı bulmaya çalıştık tamam mı? Ve hani aşırı zordu.
Ya bulmasak da olurmuş böyle.
Böyle her yer ya her onun için karanlık koridorlar falan aşırı creepy'ydi. Ama belki gündüz daha iyiydi. <laughs> Bak Gümüşsuyu'na geldik ve hani sürekli ortama bakıp kahkaha atarak taş Gümüşsuyu'nu aşağılayıp duruyoruz. <laughs>
Ya gene çok sesliyiz aslında, açık hava Allah'tan. Kızım bu.
Arkadaşlar Nisan dedi ki <laughs> Nisan dedi ki <laughs> Nisan dedi ki çok takla atasım geldi şu çimlerde.
Adam.
Ve şimdi takla işte atışını gördünüz biraz önce. <laughs> Şimdi her şeyi deneyeceğim. Aynen bak daha şey böyle. Burası mesela sanat okulu, nasıl evet. Kolej yani.
Aynen.
Ben de tribe girdim adam bırakayım.
Ben e, P T'nin nasıl bir sınav olduğunu öğrendim ve çok kolay gözüküyor. O yüzden aşırı sevindim. <laughs> Ve aşırı ucuz. Mesela TOEFL üç bin yüz lira falan. P T bin sekiz yüz elli lira. Yani yine pahalı ama ben yani ondan fazlasını biriktirdim. TOEFL'a para biriktirdiğim için. O yüzden hani mis gibi. Ee, bir de cidden her şey aşırı kolay gözüküyor. Yani mesela çok böyle çalışmam gerekecek bir şey yok. Hepsi zaten şu an sahip olduğum skill'ler olduğu için e, bayağı sevindim ve rahatladım.
Kırk efendim. Söyle.
Şimdi saat de ona geliyor. <laughs> Ve biz de acıktık. O yüzden ıslak hamburger yemeye gidebiliriz diye düşündük. Öyle yani. Çiğ köfteye geçmişiz. <laughs> Bir şey diyeceğim. Taksim'de çiğ köfteci arıyoruz ve yok yani. Konumdan hiçbir şekilde bulamadık ve bu bana çok imkansız geldi. Hani Taksim'de bulamamak. Ama cidden <laughs> en yakını İrem bir tane bulmuş, dört saat yürüme mesafesinde falan diyordu. E, o yüzden ıslaha da geri dönebiliriz bilmiyorum. <laughs> Ve ta Şişhane'ye kadar şu an yürüdük ve hani hala çiğ köfteci arıyoruz. Bir yeri ta, yani birilerinin tariflerine şu an göre şu an bir ara sokaktayız ama çok garip. Hani bu kadar olmaması. <laughs> Yani hani Taksim'de niye çiğ köfte bulmak bu kadar zor ki? Hani turistik bir yemek sonuçta.
Bir şey diyeceğim, o ses yazıyor ama.
Ben o sese bayılırım.
Ha şurada.
Okay.